Anneciğim nereye gidiyorsun böyle? Kızım. Pardon. Kızım. Ben şeye gideceğim, iş yerine. İşte kuaföre. Ha. Tamam o zaman anneciğim. Çıkıyorum. Telefonum da yanımda. Seni ararsam duyarsın. Tamam. Aa, Cookie merhaba. Merhaba. Pardon. Merhaba Mandalina. Nasıl bildin? Anneni çıkarken gördüğüm için. O yüzden geldiğini söylenebilir. Tamam, acıktın mı? Çok acıktım ben de. Hı hı. Tamam, ben ikimize de yemekler getireyim. Getirdim. Tamam. Hazırlayayım. Hazırlayalım. Ben bal. Ben de milkshake içerim. Tamam. Hadi dışarıya çıkalım. Tamam. Anahtarı ne yapacaksın? Ayakkabının içine koyacağım. Koydum bile. Ya ama haksızlık. Beni niye beklemiyorsun? Bekledim işte. Ha, ben neden uzunum? Ve sen neden Polly Pocket'sın? Sorabilir miyim? Cookie? Cookie. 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 Ne oldu bize? Cookie. Ne olur kalk. Cookie, ben sabah oturuyorum. Hı? Ne oldu bana? Ha? Neden uzun boyluyum? Ve neden sen Polly Pocket'sın Mandalina? Aynı soruyu ben sordum. Hı. Demek ki ikimiz de Polly Pocket olduk. Çünkü bu eller de neyin nesi? Her neyse, ben senin yanına oturup konuşalım.
Ben biliyorum. Yere düşünce anda bir sihir olduğunu biliyorum. Ben de. Bak, baksana. Burada Polly Pocket'lar var çünkü. Aa, merhaba. Sizin ne işiniz vardı? Ben sizi hiç tanımıyorum. Biz bir minişiz. Polly Pocket'a dönüştük. Ne? Çok güzelsiniz ama. Nereye kayboldu bu böyle? Bilmiyorum. Aynı şey yine olmaya başlıyor. Düşmek üzereyim. Polly Pocket'tan minişe. Ne oluyor bize? Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ama her neyse. O bizim dönüştüklerimiz kızlar değil mi? Hı? Bir miniş Polly Pocket oluyordu. Siz de aynı şekilde misiniz? Evet. Hı. Çok garip. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Aa. Sanki ben biliyorum. Sus. Ops. Hadi gel eve gidelim artık ya. Ben de. Çok korkmaya başladım. Ve üstelik hava da kararıyor. Hadi koş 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 koş. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı ve düzgün yorumlar yazmayı unutmayın. Herkese bay bay.